Müslüm Gürses, arabesk müziğin babası olarak bilinse de evinde Beethoven, Chopin, Mozart gibi bestecilerin plakları vardı. Zaman zaman klasik müzik dinleyerek zihnini dinlendirdiği biliniyor. Hatta bazı yakınlarına göre en çok acıyı notalarında taşıyan Mozart'ı kendine yakın hissederdi. Gürses tam bir edebiyat aşığıydı. Uzun yolculuklara çıktığında yanında Attilâ İlhan'ın şiir kitaplarını taşırdı. Ayrıca Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanını defalarca okumuştu. Raskolnikov karakterine kaderin çocuğu derdi. Rüyalarına da büyük önem verirdi. Rüya defterine küçük notlarla ruh halini yazardı. Müslüm Baba'nın sahneye çıkmadan önce mutlaka sürdüğü bir limon kolonyası vardı. Aynı marka ve aynı şişe olurdu. Bu uğuru olmadan sahneye çıkmazdı. Müslüm Gürses'in yıllarca en sık tercih ettiği kahvaltısı ise yarım simit, beyaz peynir ve şekersiz çaydan ibaretti. Ben tok sofradan değil, aç gönülden doyarım derdi. Gönlü aç olanların babasıydı Müslüm Baba. Rahmetle kendisini anıyoruz.